Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biraz boş yaptım. Hemen başlayalım. Yeni bir oyun. Head Hunters İO öyle bir şey. Yani videoya ismini yazınca anlayacaksınız zaten. Bu da bir iyi oyun ama Axis nokta i o'dan çok daha zor. Onu söyleyeyim. Şunu alalım. Bir ölsen abicim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işim bitti. Hemen devam edelim. Şu kanamayı alacağım, iş görüyor. Şu gözü bir alalım. Kaç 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 kaç. Onu öldürecek zaten. Öldürmedi. O, bak o kadarcık canım bana tutturma işte be. Tamam. Kanama var. yüz bir canım var. A yüz bir. Reklam yapmıyoruz. Tamam, kanama sana yeter. Oo, can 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 can. Can. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz stres yaptım. Adam dibimde, elindeki silah güçlü silah biliyorum. O an bana tek atabilirdi o silahlı. Ama Vidan'da denk geldik galiba. Ya hayır işte ya. Gör, aldın kanamayı, gördün mü? Üh. Üh, tamam öldürdüm. Ve aha sandık. Hem de yarım canı kalmış. O oradakini alamayız. Al şunu. Tamam. Şunu alalım. Bu özellik tek atıyor. Yakını ama bayağı yakın özellik. Atmadı lan. Tek atıyordu hani bu. Tamam. Kamerası var. dokuz can. Tamam. Bitti. Kazandık lan. Tamam, bayağı bir paramız birikmiş. Şunu yükseltelim. Bunu şimdilik bunu kullanıyorum. Bunu seksen seksen beş. Bunun saldırı hızı ve ekstra bir özelliği olduğu için bunu yükseltip bunu kullanacağım. Şimdilik bununla idare ediyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.